Merhaba arkadaşlar, Marka Oyuncu'dan hepinize merhaba. Ben Emre. Bugün yeni serimiz Minecraft mod tanıtımlarının ilk bölümündeyiz. Şimdi ilk modumuz Herobrine modu. Değişik şeyler var. İlk olarak ben ilk başta test ettim. Onun için chatte garip garip yazılar var. Şimdi Brian yazınca ilk olarak Herobrine totemi anlatayım. Şimdi tek başına koyduk. Böyle bedava mı ne garip bir şeyler söylüyor. İşte Nether tuğlasının dört bir yanına Herobrine tipi koymuş. Şimdi bunu kullanmak için lazım olan şeyler. Pardon. Altın bloğu. Tabi iki tane. Survival'daysa iki tane. Çakmak taşı ve çelik. Nether taşı. Bu kadar. Bunlar. Bir de son olarak saatin gece olması gerekiyor. Bu tam olarak büyük bir zorunluluk değil. Aslında zorunluluk gibi. Şimdi ilk olarak iki tane altın bloğu üst üste koyduk. Üzerine Herobrine totem. Totemin yapımını bilmiyorum ama siz internetten öğrenirsiniz. Nether taşı bir üstüne. Ve son olarak da çakmak taşı ve çelik. Şimdi böyle büyük bir şimşek çaktıktan sonra Herobrine oluşuyor. Oluştu. Ya da bunun kalması gerekiyor. Kalsın bu. Bir tane daha oluşturduk ama neyse. Tamam, havayı güzel yapalım. Böyle gözleri falan kırmızı oluyor. Survival derken böyle arkanızda oluşuyor, size vuruyor. Sonra gidiyor. Aa, Enderman. Neyse boşver. Gitsin. Çok da umurumdaydı. Aa, zombi. Bu zombiyi öldürsek aslında kıyafet alırız Survival'da. Güzel olur bizim için. Aa, Creeper. Ve elimde çakmak taşı ve çelik. Bu. Şimdi birinci olarak bir yumurtamızı test edelim. Yumurtalarımızı test edelim. İlk olarak Çağır Herobrine var. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. En son bunu alırız. Şimdi birinci yumurtamız saçma sapan bir şey herhalde. Gelince yok olan bir Herobrine spawnlıyor. Herobrine her yerde herhalde. Hay, what, what? Evet, evet, işte tam olarak böyle olmuştu arkadaşlar. Böyle oluyor. Herobrine bir anda geliyor. Sizin neyiniz varsa döküyor. Size belki vuruyor, belki vurmuyor. Öyle garip saçma sapan bir şey. Ben yine atayım bunları. Ne? Garip ama. <laughs> Yine alalım. Bunu zaten denemiştik. Bir tanesini atalım. Tamam. Şimdi bunu deneyelim ilk olarak. İşte göke bakan Herobrine sonra da yok oluyor. Sonra Herobrine Boulder. Buna çok gıcık olduğum söylenebilir. Niye? Göstereyim, birkaç tane koyalım böyle. Bakın şimdi. Tuzaklar oluşturuyorlar. Değişik değişik şeyler. Mesela bu nedir? Ne yani? Ne bu? Saçma sapan. Ha, şu güzel bir tuzak. Şimdi kapıyı açıyorsun. Bir daha kapanma, hani survival'da açma şansın yok. Bunları kırma şansın zor. Ama ateşli balkabağı kolay bulunan bir şey değil. Kırdığın zaman lav geliyor. Böyle saçma bir şey. Sonra bu bloklarla şey yazdığı oluyor. H yazıyor, B yazıyor. Baş harflerini yazıyor. Daha değişik şeyler oluşturabiliyor. Mesela bakalım.
Gelmesi... Ha, bazı yerlere yürüyünce cam oluşturanları var. Böyle saçma bir şey oluşturanları var. Şunu ilk kez görüyorum. Ne bu? Mezar oluşturanı var. Garip bir şey oluşturanı var. Bak B oluşturmaya çalışmış. R mi? Yine şu evlerden. Böyle saçma sapan değişik. Biraz daha geriye biraz daha koyalım böyle. Yine cam oluşturanlardan geldi. Bunlardan geldi. Yeraltı tuzağı hazırlayan da var ama onu H yazan geldi. Saçma işlerle uğraşan geldi. Böyle ölüyorlar. Aa. Ya o bir mağara oluşturan vardı, o gelsin ya. Onu çok seviyorum. Ordu geldi. İşte arkadaşlar siz keşfedersiniz daha neler neler. Bunu yapan bile var. Kaktüs koyanlar var. Yani büyük bir garip bir mod anlaşılan yani. Böyle iç içe değişik bir mod. Ha, kaktüs koydu mesela. Oh. Saçma şeyler koydu. Böyle mesela buraya birkaç tane. Durun bir meşale alalım. Açık bir yer yok mu böyle bayağı bir açık? Da bunlar dayanamıyorlar herhalde. Gidelim biraz. Su falan geldi.
Aa, Creeper. Creeper'ın yanına koysam arkadaş olurlar mı? <laughs> Aa, demir. Tamam, şurada oluyor. Camcı Mahmut geldi. Camcı Mahmut. Niye söndürüyorsun lan alevimi? Aman boş verin. Sıradaki Herobrine'ımıza geçelim biz. Sıradaki Herobrine'ımız. Normal Herobrine. Yani değişikliği olmayan, birazcık hızlı hareket edebilen Herobrine işte. Birazcık hızlı hareket ediyor. Takip huyu var. Sürekli bizi takip ediyor. Sonra başka bir Herobrine. Daha doğrusu Herobrine değil, köylü. Ama gözleri beyaz. Bu da Herobrine'ı böyle her türlüsünü çağıran bir şey. Cowbrine, inek Herobrine. Pigbrine, domuz Herobrine. Herobrine Boss da oraya buraya saldıran, uçan. Aa, bakın yeni bir şey yaptı. Dur lan dur dur. Ateşli balkabağı falan filan işte. Aa, bu bize iyilik olsun diye ya. Bu bildiğin ev yaptı bize. Evet, bu Wither'ın çakması. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Ruh kumu alalım. Bir adet ruh kumu. Ve bal kabağı. Şöyle bir tane bu Herobrine'dan var. Dur. İlk olarak Wither'ı oluşturalım. Şöyle oluşuyor arkadaşlar. Aa, iskelet kafasını almayı unuttuk. Evet, ilk olarak büyük bir patlama. Canı dolsun. Patlayacak. Ve bum. Şimdi oraya buraya saldırmaya başladı. Şimdi aynı Herobrine Boss gibi. Şimdi Herobrine Boss'u oluşturalım.
Yanlarına koyalım birbirinin. Oo, valla ikisi de aynı. Oo, birbirlerine saldırdılar. Herobrine kaçıyor. Evet, Herobrine kaçtı. Ve kazanan <laughs> bu da Herobrine zombi galiba. Aslında pek bir şey yok. Sadece yavaş gidiyor. Bir de Evil Chicken vardı. Evil Chicken. Neyse onu siz aslında bulabilir. Bu da sizi takip eden Chicken. O daha doğrusu nerede o şey? Bir tane yaratık vardı. Gümüşçün müydü yoksa? Galiba gümüşçündü, bir bakalım. Aynen. O da sizi takip ediyor. Çakma şey işte. Evil Chicken çakma bunlardan. Bunlar da sizi takip eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Aa, bu ikisi barışmış. Ama Herobrine çok havalı ya. Baksanıza şu tipe. Ama bu üçlü atıyor. Üç tane atıyor. Bu bir tane atıyor. Yanaşın bakayım birbirinize azıcık. Şöyle itebiliyor muyum? Yanaşın lan birbirinize. Bak Herobrine özür diliyor. Bu da kabul ediyor. Evet diyor, ben bunu yapmamalıyım. Omuz silkeliyor bir de ona. Birbirlerine attılar. Özürü kabul etmedi Wither. Wither sen de amma şey çıktın ya. Yazık çocuk, bak özür diliyor. Oo, Wither'a attı. Ara sıra mavi de atıyorlar galiba. Wither küsmüş, arkasına dönüyor. Herobrine da diyor anlıyorum. Hadi ne olur diyor.
Evet bakın oyunun en güçlü yaratıkları bile kavga ediyorlar. Durun ya, tamam siz istediniz. Bekleyin. Bir sonraki değil. Siz istediniz. İkiniz de çok mu güçlüsünüz? O zaman bunu yapmak istemezdim. Ha şimdi hepinizi yok eder bu. Neredesin hacı? Ha. Güçlüler ölecek. Bunun da takip huyu var. Ben şunu trollüyorum bazen. Gel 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 gel. Gel gel. Aa, Enderman. Tabii kralının olduğu yerde. Gel. Vay, Ender Dragon sana atıyorlar. Gel gel, neredesin sen? <gasps> Çok ayıp. Haydi. Ender yaparsın. Döv sen şunu. Döv döv döv, bak ben buradayım. Döv hadi şunları, yapabilirsin hadi. Hadi bulutların üstünde savaşalım. Gel Ender gel. Gel. Uuu, çat çat çat. Vur Ender şunlara, vur. Oo, büyük kavga var arkadaşlar. Bir de Nether Dragon olsaydı. <laughs> Lan Demir Golem bunları döver ya. Ender Dragon gitti. Dedi daha fazla duramam buralarda. Buralar beni bozar dedi, gitti. Bir tane daha çağırayım da görün siz. Ha. Dur abi dur. Bak ben buradayım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakala ha ha. Yemiyor değil mi? Gel gel dur, ne olur gitme. Gitme gel. Gel gel, senden daha işim var. Bunlar maden kazılabilir aslında. Gel bakalım, gel sen. Hop.
Neredesin hacı? Flo, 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 lo. Aa, köpek gene gitti. Dur ya, aklıma daha güzel bir şey geldi. Bu son arkadaşlar güzel şeylerden. Give Emre Command Altre Block 1. Tamam, komut bloğunu aldık. Şimdi bir tane de düğme alalım. Komut bloğunu internetten araştırın arkadaşlar ne olduğunu. Eğilerek düğmeyi üstüne koyalım. Summon Ender Dragon. Onlar bu bloğu %100 yok edecekleri için. Dur. Summon Ender Dragon. Şimdi CTRL A, CTRL C. Şimdi düğmeyi eğilerek koyalım. Ender Dragon cenneti mi yapsak? <laughs> Oo, ikisi bir arada. Oo, 3 tane. 3 tanesi de benim yanıma gelsin. Çarpışacaklar şimdi. Yuhu. Aa, 4 tane. Gelin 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 gelin. Vay vay. Dragon macerası diye. Gel. Hop, görüşürüz. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Oha. Onlar halen yaşıyor ve bunu mu göndermiş? Bu Ender Dragonların peşinde. Seni durduracağım Wither kafası. Aa, ne? Wither 2 mi? Vay. Piu. Hay Berti. Berti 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 Berti. Hay Berti mi? Dur, ana ağacı gitti. Gitmeyecektin hacı sen. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.